Ben Yasemin Güngör, bin dokuz yüz seksen İstanbul doğumluyum. Bir süredir, yaklaşık altı senedir göçebe olarak yaşıyorum, yollarda yaşıyorum. Şu anda bir karavanım var, karavanımda yaşıyorum dört senedir. Eğitim hayatım oldukça iyiydi ya, böyle sağlamdı, başarılı bir çocuktum diyebiliriz. beş yaşında başladım ilkokula, böyle bizimkiler beni erken vermişler, çok lazımmış <laughs> gibi. Ee, sonra Anadolu Lisesi'nde okudum. Üniversiteye İTÜ'de gittim, İTÜ Matematik Mühendisliğini okudum. Ee, Ondan sonra da master falan bir düşündüm ama hiç istemedim ya, yılmıştım ya matematik mühendisliğinde. dört senenin sonunda eğitim hayatım da sonlanmış oldu böylece. Ee, üniversiteden sonra iş hayatı var ama tam ben böyle iki bin bir krizinde mezun olduğum için, e, öyle çok istediğim yerlere giremedim. Biraz böyle birkaç denemem oldu. Bir ara bir işsiz kaldım bir üç ay kadar falan. Ondan sonra, e, güzel bir şirkete, kurumsal iyi bir şirkete kapağı attım. iki bin üç yılında, iki bin birde mezun oldum. Yani iki bin üçte gerçekten çalışmaya başladım diyebiliriz. Öncesi böyle part-time, ufak tefek birkaç işte çalışmak gibi düşünebiliriz. Kurumsal hayat ya o zaman için çok keyifliydi. Ya hayallerim vardı sonuçta. İyi bir okuldan mezun olacağım, harika bir kariyer yapacağım, işte çok başarılı olacağım, C E O'luk seviyelerine, mertebelere ya Rabbi yükseleceğim falan gibi. Ee, sonra olmadı <laughs> öyle, öyle olmadığını gördüm. Ama çalıştığım süre içerisinde tatili nasıl hepimiz seviyorsak ben de öyle seviyordum. Ama böyle hani gezgin olacağım, dünyayı gezeceğim, yollarda yaşayacağım gibi bir şey. Yani mümkün değil, aklımın ucundan geçecek bir şey değildi. Öyle bir insan tanımıyordum etrafımda bir kere. Ama hani iş hayatındaki mutsuzluk, böyle son birkaç senemde de birileriyle tanışmıştım. O çok enteresandı. Bence onun etkisi vardır. E, Akyaka'da kitesurf yap- yaparken bir kızla bir erkek böyle, e, gençlerdi, yirmili yaşlarındalardı. Oraya çadır atmışlar, işte kalıyorlar falan. E, ne yapıyorsunuz, siz nerede çalışıyorsunuz dedim. Hayatımda ilk çalışmayan ve dünyayı gezen insan, e, <laughs> olarak karşıma çıkmıştı. Biz işi bıraktık, böyle geziyoruz, işte gittiğimiz yerlerde sörf yapıyoruz, çadırda kalıyoruz falan demişti. Ben de nasıl bir hayat bu ya, böyle bir şey mümkün olabilir mi diye böyle hani imkansız bir şey yapıyorlar diye hissettiğimi hatırlıyorum. Ee, sonrasında da hani çalışma hayatını bırakırken ben bundan sonra çalışmayacağım diye bırakmadım açıkçası. Ben burada olmak istemiyorum, ne istediğimi de bilmiyorum ama artık istemediğim şeyi yapmayacağım diyerek bıraktım.
Ve bu bırakış süreci iki sene falan sürdü bu arada, öyle haydi bıraktım diye olmadı. İki senenin sonunda da böyle ufak ufak, Aa, dur şuraya bir gideyim, şuraya da gideyim falan derken bir baktım ben acayip keyif alıyorum. Sırtımda çantam, çadırım yanımda böyle gezmekten, hayatımda çadır o zamana kadar hani çadırda kalmamışım. E, ya herhalde bir e, altıncı ayımda falan şey kararına vardım. Ben artık bitmiştir. Bir daha böyle bir iş hayatı istemiyorum. Ben yolda yaşayacağım. Ne gerekiyorsa, ne kadar kazanabiliyorsam kazanacağım. Zaten çok bir şey harcamıyorum. Meğer insan azla da yetinebiliyormuş gibi kafalara girdim. E, bir de çok farklı insanlarla yolda tanışmaya başladım. Onlar da bana çok e, motivasyon oldu aslında. Yani ben kendimi bayağı zengin hissetmeye başladım. Hani en azından bir birikimim vardı. Ne bileyim bir kira gelirim vardı ufak. Yani ufaktan bir gelirim vardı. İnsanlar hiç cebinde beş parasız, yani öyle insanlarla tanıştım. Bayağı sokaklarda e, dünyayı gezerek yaşayabiliyorlar gittikleri yerde gönüllü çalışarak. Biraz ufkum açıldı. Çok vizyonsuzmuşum. Aşırı vizyonsuzmuşum. Yani sistem beni böyle sokmuş bir yola. O yol dışında hiçbir alternatifi görmemişim. Ya dolayısıyla o İstanbul'dan işi gücü bıraktıktan sonra falan oradan çıkınca bir böyle dünyam değişti. Ne oluyor dedim ya, bambaşka bir hayat varmış. O yüzden hani seyahat tutkumdu ve bunu istedim. Bunun için de işi bıraktım değil. Yol, kervan yolda düzüldü ya. Ben tutkumu yolda buldum aslında. Yani işten ayrıldıktan sonra buldum. Biriyle tanıştım, karavan satıyordu. Ve dedi ki sana karavan şahane olur dedim. Bana karavan hiç olmaz yani. Karavan girmeyecek, ne araziye girer ne bir şey yapar falan. Yok alırsın da almazsın da. Beni bir buçuk ay beklediler karar vermeme. Çok da iyi fiyat verdiler. Bir Volkswagen T beş yüksek tavan, daha böyle kompakt küçük bir araçtı. O kadar iyiydi ki fiyatı, dedim alayım ben o zaman bir deneyeyim yani ne olabilir. Aldım ve onunla e, aldıktan zaten çok kısa bir süre sonra bir ay içinde pandemi patladı. Pandemide seyahat yasağını atlattıktan sonra karavana atladım, yola çıktım. İlk gece itibariyle inanılmaz keyif aldım. Yani karavanda yaşamak, böyle hani çadır kurma derdin olur ya, böyle nereye kuracağım, hani karavan çok rahat çek, istediğin yerde kal falan, bana aşırı konforlu geldi. Ki şartları şu anki karavanıma göre çok daha kötüydü. Yani bidonla dışarıda su almaya, yani tuvalet yoktu içeride, duşum yoktu falan, böyle bidonla yıkanıyordum. İşte dokuzuncu ayında falan da dedim ki bu böyle olmayacak. Ben bayağı sevdim bu işi. on iki ay içinde yaşayacağım belli ki bunun. Büyüteyim dedim. Bir Ducato aldım. İçini yaptırdım. Ee, ondan sonra bu da üçüncü karavanım işte. Üç sene onu kullandım. Sonra buna geçtim. Her seferinde biraz daha biraz daha üstüne koyarak şu an benim için ultra lüks bir karavanda yaşıyorum bence. Yalnız başına gezmekle ilgili bir güvenlik, korkma hali, bir de sıkılma korkusu var insanlarda.
Yani soru soranlara bununla ilgili çok açıklamalar defalarca kez yaptım. Artık bununla ilgili kısa videolar çekip yayınladım. Eee, benim düşüncem hep şöyle oluyor. Seyahat ederken de mesela yine Güney Amerika'dan örnek vereceğim. Gittiğim yerde muhakkak lokaline ben burası güvenli midir, nereye gideyim, nereye gitmeyeyim gibi sorardım. Çünkü, emm, insanlar o kadar böyle haberlerde okudukları milyonda bir olan şeye tutunarak böyle bütün dünya, eee, korkunç, eee, her yerde katliam varmış gibi algılayıp hiç hareket etmiyorlar ki, emm, bana daha hep şey, hep de söylediğim bir şey, iyilik her zaman kötülükten daha fazla. Yani ben seyahatlerimde hep iyi insanlarla karşılaştım. Çok şanslıydım belki. Ama kötü insanla karşılaşabilme ihtimalimin olduğunu da biliyorum. Ama o ihtimal yüzünden şimdi bütün bu aldığım zevki de çöpe atmak bana, eee, çok, çok böyle hayatımın hatası olurmuş gibi geliyor. En ufak bir şeyde zaten vazgeçiyorsak onu istemiyoruzdur ya. Ay ben tam yola çıkacaktım ama geçen de şurada da şöyle bir şey olmuş deniliyorsa sen çıkma o yola. Çünkü, e, ben Doğu Anadolu'ya çıkarken de o kadar çok, e, korkuttular ki beni. Yaptığım şey şu oldu. Instagram'dan o bölgede paylaşım yapmış birilerini buldum, yazdım. Dedim ki ya ben o bölgeye geleceğim kışın ama nedir yani bir sıkıntı yaşar mıyım? Öyle güzel anlattı ki bana. Şimdi o oralı olduğu için olur mu öyle bir şey, burada terör diye bir şey kalmadı. Ama dedi gece şu şu yollara girme. İşte şuradan şuraya giderken şu rotayı kullan. İşte, e, kış olduğu için şartlar şöyle olur falan gibi. Yani o kadar somut veriler anlattı ki bana. Geri kalan her şey hurafe. Orada birinin bana şey göndermesi, işte, e, kamp yaparken iki kıza tecavüz etmişler falan diye bir şey gönderilmesi bizim, e, <laughs> yani bizim insanımızın, belki dünyadaki bütün insanlar böyle bilmiyorum, e, korkuya tutunmaları. Yani o kadar çok, e, kor-, korkutuluyoruz ki anlayabiliyorum bunu. E, ama ben bunu kabul etmiyorum. Yani ben böyle yaşamak istemiyorum özetle. Ya bunlara ek olarak bence şunu belki şundan bahsetmek lazım. Çok fazla bu sorulduğu için neyle geçimimi sağlıyorum? Bunu şu niyetle soran insanlar için bu cevabım. Yani biz de yapmak istiyoruz, nasıl olur? Yani bize bir yön göster diye soran arkadaşlarım için elbette, e, ben ne yaptığımdan bahsedeyim. Em, şimdi ilk işten ayrıldığım zaman bir miktar birikimim vardı ve inanın o işten ayrıldığım zamanki o birikim benim için bu bana bir iki sene yeter herhalde. Benim daha çalışmam lazım ama ne yapacağım bilmiyorum, bakacağım diyerek ayrılmıştım ve çalışırken çok gelecek kaygım vardı. Hep böyle hani bu, bu işi bırakırsam ya daha kötü bir işte mi çalışırım, işte title kaygıları oluyor, daha düşük level bir işte mi çalışırım, falan düşünceleri vardı. Yani işten ayrıldığımda çok daha az parayla, e, zaten hayatımı devam ettirebildiğimi gördüm ve kendimi hiç olmadığı kadar zengin hissettim. Çünkü şunun altını böyle o kadar kalın çizmek istiyorum ki en büyük zenginlik zaman, en büyük zenginlik zaman ve bir şeyi bilmek, okumakla içselleştirmek çok farklı kavramlar. Yani o kadar böyle bütün hücrelerimde hissediyorum ki bunu. Benim her şeyi yapabilecek vaktim var. Bir vakit, iki sağlık, bir de o var. Yani onun ötesinde ben zaten her türlü paramı kazanabilirim. Buna da kendime, e, sonsuz güveniyorum artık. Yani bu süreç bana onu öğretti. Ben dünyayı gezmek istiyorum ve dünyayı gezerken de inanın hostellerde ya sadece temizlik arıyorum ve böyle yan yana yataklarda koğuş misali falan yatıyorum. Yani öyle o şekilde geziyorum. E, günlük harcama limitim var. Böyle yani çok az paraları harcayarak geziyorum ve bundan da çok keyif alıyorum. E, çünkü hiç tecrübe etmediğim bir şey. Önceden çok daha lüks tatiller yapıyordum. E, dolayısıyla bu kadarını benim karşılayabileceğim bir para yeter. Ne yapıyorum? Geçen sene işte dedim ben o zaman dönemsel işlerde çalışmaya başlayayım. Bir seyahat acentasıyla çalıştım. Onların sosyal medya yönetimini yaptım. Geçen seneki işim buydu. Sonra, e, işte yürüyüş organizasyonları yapmaya başladım. E, takipçilerimle bir araya geliyoruz. Oradan işte biraz akarım olmaya başladı. Bu sene, e, açıkçası yani henüz net değil ama bir yine seyahat ajantasından bir teklif geldi. Onlarla, e, bir çalışmalarımız olacak gibi gözüküyor. Bir de bunların dışında mesela yurt dışı seyahatlerimde gönüllü çalışıyorum. Yani bir hostele gidiyorum. Ben burada bana yemeğimi, konaklamamı karşıla. E, işte ben de burada çalışayım. Meksika'da me-, mesela resepsiyonda o şekilde çalışmıştım gibi. Yani paramı dengeliyorum. Param bitmeye yakın, e, biraz çalışmam lazım deyip neyse yolda gittiğim herhangi bir bölgede, e, çalışıyorum gibi düşünebiliriz. Artık benim için şey yok çünkü. Aa bu iş olmaz falan gibi, e, <laughs> hani o eskiden, e, şu seviyenin altı, şu maaşın altı olmaz dediğim şeyler hiç yok. Çünkü hedefim çok net. Yani hedefim seyahat edebileceğim kadar, e, paraya sahip olabilmek. Onu da her türlü, her türlü iş buluyorsunuz yani, merak etmeyin. Bir şeylerden vazgeçmeden istediklerimize ulaşma ihtimalimiz yok. E, buna çok, e, net bir şekilde inanıyorum. Çünkü çok fazla şey istiyoruz biz insan olarak ama hepsini taşıyabilme ihtimalimiz yok. Yani öyle bir, öyle bir durum mümkün değil. O yüzden, e, hayatta da çok fazla alternatif var, çok fazla çeşitlilik, güzellik var. Yani bir adım atacaksak o yükleri bir bırakmamız gerekiyor. Buna kimisi konfor alanının dışına çıkmak diyebilir. E, ben vazgeçebilmek diyorum. Vazgeçtiğin şeyler bazen çok değer verdiğin şeyler oluyor. E, ondan vazgeçtiğin zaman zaten bende öyle olmuştu. Yani öyle şeylerden vazgeçmem gerekmişti ki o dönemde.
Artık bu hayata başladığımda şöyle bir düşüncedeydim. Ben bunu bırakabildiysem ve o kararı verdiysem bundan sonrası iyi olacak ya. Yani hani başka ihtimali yok yani düşmek yok. Düşünce kalkacaksın, işte hayalinin peşinden gideceksin. O kadar acıyı boşa çekmedin gibi bir, e, hisle hareket ettim hep. E, o yüzden vazgeçebilmek çok çok önemli. Ve sağlığının kıymetini bilmek ya. Yani bu böyle çok, e, boş ve çok fazla duyduğumuz bir şey. Ben dilek tutacağım zaman her zaman sağlık diye dilerim. Çünkü sağlığımın olduğu sürece her şeyi yapabileceğime inanıyorum. E, kendinize güvenmek ve kendinizi sevmekle ilgili ne çalışma gerekiyorsa bin bir türlü alternatif, e, çalışma teknikleri var. Yani, e, bilimsel taraflı, yani bilimsel yollar da seçebilirsiniz. Psikologlar, psikoterapiler. Bilmiyorum yani sizin yolunuz nedir. Ama kendinizi daha iyi, e, kendinize ulaşabilmek, daha iyi potansiyelinize ulaşabilmek için gerekli neyse bütün zamanınızı, bütün zamanınızı buna harcayın. Sonra diğerleri. Yani sonra çevrenizdekiler. Aman ben onu iyi edeyim, bunu edeyim falan, e, dediğiniz sürece kendinizi mutlu edebilmenizi ve kendinizi sevebilme ihtimaliniz yok. Sadece başkasına mutlu oldun diye tatmin yaşarsın ama arka tarafta hep bir şeyleri yapmadığın için pişmanlık yaşarsın. O yüzden önce kendimizi iyi edeceğiz. Ondan sonra çevremizdeki insanlar zaten bizim iyiliğimizden ilham alacaklar. Onlar da adım atacaklar ve bütün ilişki çarkları da ona göre değişecek. Bazı ilişkiler bitecek ama öyle ilişkiler başlayacak ki maskesiz, ke-, kendi halinle olan, seni o halinle seven insanlar etrafında olacak. Çok, çok sevin. Yani çok sevin ki, e, çok da sevilirsiniz o zaman ve gülmeyi unutmayın ya. Yani güler yüzün açamayacağı hiçbir kapı yok. Yani birine gidip böyle kalbinizden, böyle içinizden geçerek güldüğünüz zaman zaten kötülük geleceğini düşünmüyorum ben. <laughs> Bu kadar.